İkiz Aynası'ndan herkese merhaba. Sultan Abdülmecit tarafından on dokuzuncu yüzyılda av köşkü olarak inşa ettirilen Merasim Köşkü'nün önündeyiz. Bu hafta şair Hilmi Yavuz'u ağırlıyoruz. Şiirim gibi yaşadım diyen Hilmi Yavuz'la şiirden öncekini, yani hayatını konuşacağız. Bakalım bu hafta İkiz Aynası'na neler yansıyacak? İkiz Aynası başlıyor.
For a while, for a while, I thought I'm not born. For a while, for a while,
Hilmi Yavuz, şair. on dört Nisan bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'da dünyaya geldi. Kabataş Erkek Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesindeki eğitimini yarıda bıraktı ve İngiltere'ye gitti. Burada B B C'nin Türkçe bölümünde çalıştı ve Londra Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü bitirdi. Türkiye'ye döndükten sonra çeşitli yayın evleri ve ansiklopedilerde görev aldı. Cumhuriyet, Milliyet, Yeni Ortam gazeteleri ve çeşitli dergilerde Ali Hikmet imzasıyla inceleme, eleştiri ve denemeler yazdı. İlk şiirleri Behçet Necatigil yönetiminde çıkan Dönüm dergisinde yayınlandı. Bu dönemde daha çok ikinci yeni akımının etkisinde imgeci şiirler yazdı. Sonraki yıllarda gelenekçilikle çağdaş bir bakışı kaynaştıran, biçim ve özün dengelendiği bir düzey sergiledi. Halen Zaman Gazetesi'nde kültür yazılarına ve Bilkent Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmaya devam etmektedir. Kendisine Talat Halman tarafından Şairi Azam sıfatı verilmiştir. İyi seyirler.
for a while, I thought I'm so smart. Then I didn't remember my problems.
Merhabalar Hilmi Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Şimdi şiirim gibi yaşadığım bir şair için e, en güzel cümlelerden biri olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü e, bir de bunu açıklaması ne kadar kolay ondan pek emin değilim. Size soracağım, şiirim gibi yaşadım ne demek diye.
Şiirim gibi yaşadım şu demek. Ben e, şiirimde nasıl bir hayat tahayyül ettimse, e, kendim için nasıl bir hayat tahayyül ettimse işte tas tamam o hayatı yaşadım demek istiyorum.
Gerçekten ama bu çok iddialı bir cümle oldu.
Evet, iddialı bir cümle, doğru, çünkü doğru bir cümle aynı zamanda. İddialı ama doğru bir cümle, gerçekten öyle. Çünkü benim kendime göre tahayyül ettiğim bir hayat biçimi vardı, bir hayat tarzı vardı. Ee, ilk gençliğimden beri düşündüğüm ve kendime yakıştırdığım, öyle söyleyeyim, bir hayat tarzı. Bu hayat tarzıyla şiirim arasında çok birebir bir ilişki olduğunu
Ne, o zaman çok kendinizi bu konuda başarılı buluyor musunuz?
fevkalade başarılı buluyorum.
Bunun sırrı nedir?
Bu
Yani bunu nasıl elde ettiniz? Nasıl buna ulaştınız?
Doğrusunu söylemek gerekirse tabii çok klasik ve standart cevaplar verilebilir. İşte çok çalıştım, üzerinde çok düşündüm, çok gayret sarf ettim vesaire falan gibi ama sanki bütün bunlar kendiliğinden oldu gibi geliyor bana.
Ama bu bizim
Yani
sanki çok yönlendiremezmişiz gibi de geliyor bana. Çünkü e, ne kadar biz istesek de çabalasak da bazen e, hayal ettiğimiz hayatı yaşamaktan çok uzak e, şeyler de yaşayabiliyoruz. Onun için hı hı.
işte benim benim için öyle olmadı demek istiyorum.
Hı hı.
Tabii <clears throat> bu arada elbette <clears throat> bir takım umut kırıklıkları olmuştur. Bir takım beklentiler gerçekten hayattan ve şiirden e, beklentilerin bir bölümü, çok e, az bir bölümü öyle söyleyeyim, benim hayatım bakımından söylüyorum, gerçekleşmemiş olabilir ama son kertede e, kendimi mutlu bir insan olarak düşünüyorum.
Ne güzel, ne mutlu.
Şimdi ben bu şiir, e, aslında bu bir miras mıdır onu, onu da çok bilmiyorum ama bir insanın yaşam tarzının e, tezahürü olduğu için e, başlangıç noktasına gitmek istiyorum. Yani onların çıkış aşamasına, onun daha background'una gitmek istiyorum. Onlardan biri tabii ki tek çocuk olmanız.
Evet.
Yani büyük bir etkisi olduğuna inanıyorum ben. E, çünkü bütün edebiyatçıların ya da işte e, şair olan insanlar, e, sanatla ilgilenenlerin bir kalabalık ve yalnızlık arasında bir ters orantı ya da doğru orantıları var.
Çok doğru.
Yani e, şimdi tek çocuk olmak sadece kendi başına bir şeyler yapmaya çalışmak ve kendi belki de eğlence bulmak gibi bir şey. Şimdi e, ben tabii daha e, olumsuzdan olumluya doğru gideceğim. E, sizinkisi doğuştan yalnızlık mı diye.
Dediğiniz gibi ben tek çocuk olarak büyüdüm. Tek çocuk olarak büyümenin tabii bir takım dezavantajları olabilir, getirdiği bir takım eksiklikler olabilir, bir takım özlemler olabilir. Mesela bir kardeşin olabilmesi özellikle.
Paylaşma güdüsü değil mi?
Evet vesaire falan. Paylaşma değil, hayır. Paylaşma belki çok benim için çok ikincil bir mesele. Tam tersine ben paylaşılmamayı herhangi bir kimlik olarak, bir çocuk olarak başka birisiyle, başka bir kardeşle paylaşılmamayı yaşadığım ve bunun hazzını duyduğum için e, belki bir anlamda çok bahtiyar bir çocukluk yaşadım. Yani eğer bir kardeşim olsaydı belki de e, bölünmüş bir ilgi söz konusu olacaktı.
Öyle mi?
Yani annenin ve babanın ilgisi iki ayrı kardeş üzerinde yoğunlaşmış olacaktı. Yani bölünmüş olacaktı.
Ama bu sizi çok ben merkezci yapmaz mı?
Ama <laughs> doğru söylüyorsunuz. Tek çocuklar ben merkezcidir zaten. Ya da ben merkezci olmak zorundadırlar kaçınılmaz olarak.
Ortamlarda, girdikleri ortamlarda genelde tek olduklarının e, mutlaka hissedersiniz. Arkadaşlarına davranırken, dışarıdaki insanlara davranırken kendilerine ne kadar önemsediklerini görürsünüz.
Doğru söylüyorsun.
Bu aileden kaynaklanan da bir önemseme biçimidir aynı zamanda.
<clears throat> Aileden belki, belki de biraz da belli bir burçta doğmuş olmanın getirdiği bir şey de olabilir yani. Annemin bir sözü vardı rahmetlinin. Fala inanma, falsız da kalma derdi. <laughs> Zaman zaman bu gazetelerin astroloji e, sütunlarına bakıyorum doğrusunu söylemek gerekirse ama yani biraz da şey e, dışarıdan bir bakışla öyle söyleyeyim.
Ee,
E, o oradan öğrendiğim Koç burcunun işte bir lider burcu olduğu, e, yapmak istediği şeye e, ulaşmak için e, çok büyük çabalar gösterdiği, e, mücadele ettiği falan.
<laughs> ve mücadele ettiği gündür.
Onun için belki de biraz da bunun da payı var diye düşünüyorum belki yani.
Siz aslında çocukluğunuzda tek ve yalnız, yani yalnız olarak nitelendirmiyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Daha çok olumlu taraflarından bahsettiniz. Ee, bunun bir de madalyonun diğer yüzü var, olmalı herhalde, var ya da siz onu mu çok dikkatli bir şekilde yaşamadınız? Şimdi yalnızlığın dışında e, sizi böyle iş, iş dehlizlerinize yolculuğa çıkarmasına sebep olan bir takım e, ciddi e, anlamda anneniz ve babanızın dışında, arkadaşlarınızın da dışında birebir e, bir akranınızın ya da birkaç yaş küçük birinin e, varlığının olmayışı. Mesela bu sizi etkilemiş miydi? Bir dediğim anlamda.
Şimdi şöyle, aslında yalnızlığın, e, ben hep onu söylemişimdir. E, çocuğun e, muhayyilesini genişleten, belki de genişletmenin de ötesinde kışkırtan bir yanı olduğunu düşünüyorum. Bir de benim çocukluğumda tabii Anadolu'da, e, taşra ilçelerinde o yıllarda elektrik de yoktu. E, bir takım e, süslü lambalarla aydınlanırdı odalar ve bu odaların e, odaları aydınlatan lambaların e, e, alevleri çok küçük bir rüzgar ile sallanır ve odadaki gölgelerin biçimini değiştirirdi. Yani sabitlenmiş bir elektriğin gölgeleri de nasıl sabitlenmişliği söz konusuysa bu böyle bir durum söz konusu değildi. Lambanın alevi titredikçe e, odadaki gölgelerin biçimi de değişir. Onlar da deyiş yerindeyse yerindedir, öyle söyleyeyim. Hareket ederlerdi. Yani <clears throat> benim e, çocukluğumda duvara yansıyan gölgelerin o lambanın aleviyle sürekli biçim değiştirmelerini benim tahayyülümde, daha önce de bir yazımda da belirttiğim gibi çok güçlü ve çok belirleyici bir rolü olmuş.
Zaten şiirlerinizde de lamba metaforunu çok fazla kullanıyorsunuz.
Evet, doğru.
Şimdi ben e, şiirlerinizden anne temasını da çok görüyorum. Hatta annenizle ilgili e, baba düz yazı, anne şiir diye bir lafınız var, yani bir sözünüz var.
Var, doğru.
Babam konuşarak, annem susarak dönüştürdüler tinimi diye bir şey var.
Evet.
Şimdi anne anne çok güçlüyse e, baba biraz ondan daha e, mesafeliymiş e, gibi bir şey çiziyor.
Ama acaba öyle mi, öyle mi anlam? Sessizlik, e, güçsüzlük anlamına mı geliyor yoksa ne anlamı?
Hayır, tam tersine. Yani annemin
Belki de otoritedir sessizliği.
annemin sessiz, hayır meselesi, yani sessizlikle otorite arasında bir ilişki kurulmaması gerekir benim bu sözüm bağlamında. Ben çünkü meseleyi biraz daha farklı alıyorum. Sessizlik e, Annemin bir takım şeyleri anlatabilmesinin yoluydu, öyle söyleyeyim.
Hı, sükunetle tepki gösterme belki.
Evet. Yani çünkü kendisi ehli tarikti ve e, susmanın e, ne kertede önemli bir öğretici olduğunun da ayırdındaydı. Öyle söyleyeyim.
Ee, bildiğimiz kadarıyla babanız e, sizinle kırgınmış sanıyorum vefat ettiğinde. Yanlış mı biliyoruz?
Hayır, kırgın değildi. Şöyle, tam tersine aslında e, ben İngiltere'deydim babam vefat ettiği zaman. E, bana geç haber verdiler babamın vefatını ama özellikle kendisi rahmetli istemiş. E, haber verirseniz cenazeme kalkıp gelmek isteyecektir. E, sadece benim cenazeme gelmesi için Londra'daki düzeni, İngiltere'deki düzenini e, bozmasına benim gönlüm razı değil demiştir. Onun üzerine rahmetli annem bana babamın vefatından ve onun defnedilmesinden iki gün sonra haber verdi babamın öldüğünü. E ben geliyorum dedim. Gelmene gerek yok çünkü babanın böyle bir vasiyeti var. Senin gelmeni istemedi, zaten kendisini defnettik demişti. Böyle bir kırgınlık yok, hayır.
Ağladınız?
İşin özü bu.
Ağladınız mı?
Çok. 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 Yani sanıyorum zaten hayatta e, hatırladığım en büyük ağlamalardan biri odur. Onun dışında ben pek fazla ağlamam yani.
Bunu e, ağlamamayı yücelterek söylemiyoruz değil mi?
Hayır hayır, ne münasebet. Çok insani bir şey ağlama.
Çünkü e, bunu bir zafiyet olarak nitelendiren insanlar da var.
Hayır hayır, asla.
O açıdan söyledim.
Asla böyle bir şey söz konusu değil. Asla değil. Çok insani bir şey. Ve insani olan her şey gibi bu da bana yabancı değil.
Siz bürokrat bir ailede e, büyüyorsunuz. E, bürokrat bir ailede büyümek e, bazı şeylerin erken farkında olmayı sağlar mı?
Şimdi benim e, çocukluğum ve ilk gençliğim e, tek parti döneminin bürokrasisine ilişkin bir dönemdir. Yani e, babamın e, Taşra'da görev yaptığı, kaymakam olarak görev yaptığı yıllar e, benim e, çocukluk yıllarıma ve ilk gençlik yıllarıma karşılık geliyor. Dolayısıyla benim tanıdığım devlet bugünkü devlet değildir. Yani benim çocukluğumda tanıdığım devlet ya da o devleti inşa eden bürokrasi bugünkü bürokrasi ve bugünkü devlet değildir. Çok daha farklı. Çünkü e, o zaman parti ve devlet bir ve aynı şeydi. Babamı hatırlıyorum. Bir devlet memuru olmasına rağmen e, E, milli bayramlarda özellikle üzerinde altı ok bulunan bir kürsüden e, açılış konuşmaları yapardı. Yakasında altı oklu bir küçük bayrağın olduğu fotoğrafları var babamın. Ama bu şey demek değil, yani kendisi Cumhuriyet Halk Partili olmak gibi bir e, şeyden yola çıkarak, bir e, istekten ya da dilekten yola çıkarak onu takmış değil. Görevi gereği onu yapıyor. Yani sen bu şehrin, bu ilçenin kaymakamısın ama aynı zamanda sadece devletin değil, partinin de temsilcisisin. Kendisine böyle bir görev verildiği için takıyor bayrağı ve üzerinde altı ok o, şeyi bulunan, işareti bulunan bir kürsüden o günkü açılış konuşmasını yapıyor ya da nutkunu veriyor falan. Dediğim gibi benim tanıdığım devlet çok farklı bir devlet.
Nasıl bir devlet?
Benim gördüğüm devlet, benim tanıdığım devlet ceberrut bir devletti. Hangi anlamda ceberrut bir devlet? Yani herhangi bir biçimde bir muhalefetin, bırakınız bir muhalefeti siyasal anlamda çok e, masum bir karşı duruşun bile, bir itirazın bile kesinlikle bağışlanmadığı bir ceberrutluktan söz ediyorum. Ee, ve o dönemin bürokratları bu ceberrutluğu istesinler ya da istemesinler hayata geçirmek durumundaydılar. Benim babam çok e, dindar bir insandı. Çok e, dini görevlerine çok bağlı bir insandı. Ama şu var, e, o dönemin e, bürokratlarının e, konumu gereği mesela babam bulunduğu ilçelerde hiçbir zaman cuma namazına gitmemiştir. Beş vakit namazını evinde kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'ini her akşam okumuştur, orucunu tutmuştur ve emekli olduktan sonra da haccına gitmiştir. Bütün farizaları eksiksiz yerine getirmiştir. Hayatta içki içmemiştir vesaire vesaire. Yani bir Müslüman nasıl yaşamak e, durumunda idiyse ya da nasıl yaşamakla yükümlü kılındıysa öyle yaşamıştır. Ama kendisini kamusal alanda şu ya da bu biçimde görünür kılmaktan, bir Müslüman kimlikle görünür kılmaktan çekinmiştir. Bu beni çok e, düşündürmüş ve etkilemiştir. Kendisiyle daha sonra da bunu konuştum ben babamla.
Ee, söylediklerinizi e, baz alarak şöyle bir şey beliriyor. Aslında o, o sert, o işte dogmatik yapıyı da çok sevmediğiniz e, kanısına da varıyorum. Çünkü sonuçta insan
Ama bu bugünkü bakış açım. Çocuklukta öyle, çocuklukta öyle değildi.
doğru olduğunu mu düşünüyor?
Hayır, doğru olduğunu düşünmüyorum. Başka bir anlamda söylüyorum. Yani <clears throat> babanın o küçük ilçede mutlak bir nüfuz e, ve tartışılmaz bir iktidar sahibi olmasının güzel bir şey olduğunu hep düşünmüşümdür. Çocuk olarak.
Ama yani benden şimdi anakronik olmayı beklemeyin. Yani <laughs> bugünkü düşüncelerimi <laughs> bundan altmış yıl, altmış beş yıl öncesine taşıyıp orada bu düşüncelerle o günü yargılamamı beklemeyin benden.
Tabii tabii. Ee, şimdi oradan e,
Bugün başka düşünüyorum ama o zaman babamın böylesine müthiş bir iktidarla donanmış olmasının ve kaymakam çocuğu olmanın getirdiği bir ayrıcalık vardı, bir statü vardı ve bu statü açıkça söylemek gerekirse hoşuma gidiyordu.
Ayrıcalığı.
Tabii ben işin ceberrut yanını o yaşlarda görebilmek imkanına da sahip değildim, takdir edersiniz ki.
evet, yumuşak bir geçiş yapalım. Şimdi sizin e, Kabataş e, Lisesi'nde okuduğunuz yıllar, e, kırılma yaşadığınız yıllara denk geliyor bildiğim kadarıyla.
Yapalım.
E, orada Behçet Necatigil ile tanışıyorsunuz.
Evet.
E, edebiyat öğretmeniniz.
Evet.
E, size yaz, düz yazı veya şiir e, sevdiren kişi Behçet Bey midir?
Hayır. Behçet Bey değil. Ee, bana e, şiiri tanıtan ama bunu isteyerek, bilerek, oğlum sen şiiri artık tanı diyerek e, şiirle ilişki kurmamı sağlayan e, kişi babamdır. Evet. Çünkü evde e, yüksek sesle şiir okumak gibi bir itiyadı vardı. Ve e, o yıllarda çocuklarla babalar arasındaki ilişki, özellikle onun gerçekten ne büyük bir iktidarla donanmış olduğu devlet aracılığıyla da ortaya konulmuşken, söylediğinin e, bir söylediğinin iki edilmesi de elbette mümkün değildi. Otur ve bunu dinle dediği zaman yani hem baba hem de devleti temsil ediyor adam.
O zaman ev, ev, evde de e, farklı, ben genelde böyle bir e, otorite, yani
Bir güç yani. <laughs>
Tabii, gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
otorite diyeceğim. Hani dışarıda var olan otoriteyi aslında evde eve de yansıtan bir babadan bahsediyoruz.
Tabii. Aynen öyle, aynen öyle. Yansıtan bir baba e, ve onu evde tabii özel hayatta da yeniden üreten bir baba, öyle söyleyeyim. Tabii bunu hükümet konağındaki gibi yapmıyordu <laughs> evde elbette. O iktidarı e, öyle bir buyurganlıkla bize dayatmıyordu hiç şüphesiz ama gene de o, o buyurganlık e, her halinden babamın belli oluyordu.
Sözle olmasa bile bir davranışla, e, imayla gayet tabii yapıyordu.
Evet. İmayla tabii. Tabii, tabii, tabii.
Peki Behçet Necati ile gelecek olursak, e,
Şimdi şöyle, ben zaten Kabataş'a geldiğimde bin dokuz yüz elli yılında, o yılda edebiyat, edebiyat, o yıla gelinceye kadar edebiyatla bir hayli hemhal olmuş idim zaten.
Ee, şiir de yazıyordum. Ama çok kötü şeyler yazdığımın daha sonra e, yüzüme bizzat Necatigil tarafından vurulmasıyla vahim bir sukutu hayal yaşadığımı da itiraf etmeliyim yani.
<laughs> Aslında biraz da sirkelemiş olacak değil mi size?
Aynen öyle tabii. Yani bunlar ne dedi ya yani falan. Yani. Sonra kendisine e, bir gün bir şiir götürdüm. Aldı cebine koydu. Tam öğretmenler odasının kapısında verdim. Nedense orada verdim yani. İçeriye giriyordu. Çünkü hocam bir dakika verdim. Ha, aldı cebine, çantasına koydu pardon. İçeriye girdi. Kapıyı da kapadı tabii yani öğretmenim. Ben herhalde ilgilenmiyor, ilgilenmedi falan diye düşündüm. Ama bir gün dersten çıktıktan sonra sen gelsene falan dedi, beni çağırdı. İşte dedi böyle devam et falan dedi. Tabii dünyalar benim oldu söylemesi. Çünkü tanıdığım ilk ve önemli şair somut olarak karşımda duruyor. Bunun adı da Behçet Necatigil ve iyi bunlar, devam et diyor. Ondan sonra yazdıklarımı hep sürekli hocaya götürmüşümdür. on beş yaşında falandım yani elli bir elli iki.
Ama üniversite yıllarında da ailenizin isteği üzerine, yani hukuk okumuşsunuz.
Babamın isteği üzerine.
Evet, babanızın isteği üzerine edebiyat değil de belki istiyor muydunuz onu da bilmiyorum edebiyatı. Ama hukuk okumaya karar veriyorsunuz ama yarıda bırak
Karar vermiyorum, karar verdiriliyorum.
O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım Büşra'cığım. Ee, bunun devamını reklamlardan sonra e, alalım.
alalım diyorsun. <laughs> Tamam.
Alalım, daha güzel olur. Hem merak da edilir diye tahmin ediyorum neden öyle olduğuna dair. Ihlamur Kasrı'ndayız. Sohbetimize e, kısa bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz.